Aydın'da üretim kapasitesi, güçlü argesi, istihdam ettiği kişi sayısıyla her yıl hızlı bir büyüme kaydeden Begeç Asansör'e konuk oluyoruz.
Aydın'da altı bin metrekare alana sahip üretim tesislerinde asansör kabin imalatı, asansör kumanda panosu imalatı ve otomatik kapı imalatı gerçekleştiren Begeç Asansör, sunmuş olduğu servis öncesi ve sonrası hizmetlerle sektörünün önemli oyuncuları arasında yer alıyor.
Begeç Asansör iki bin iki yılında Aydın ve çevresinde e, imalat, montaj ve modernizasyon olarak faaliyetlerine başlamıştır. Zamanla yatırımlarımızı genişleterek yaklaşık altı bin metrekare üzerine bir üretim tesisi kurduk. Burada e, asansör kabin imalatı, asansör kumanda panosu imalatı ve otomatik kapı imalatına başladık. Ve zamanla Aydın ve çevresinde İzmir, Denizli, Uşak, İstanbul'da dahi olmak üzere birçok yere ürün tedarikinde bulunuyoruz. Ürünlerimizde birinci sınıf malzeme, birinci sınıf işçilik kullanılmaktadır. Otomatik kapı imalatlarımızda kullanmış olduğumuz elektronik kartlar yine kendi imalatımız. Kumanda panosu içerisinde kullanmış olduğumuz elektronik kartların tasarımı, bilgisayar programlaması tamamıyla firmamıza ait. Kendi bünyemizde çalıştırmış olduğumuz mühendislerle yapıyoruz biz bu işi. Kendim elektronik mühendisiyim. Ee, bunun yanı sıra asansör kabin imalatımız var. Kabin imalatında e, sedye asansörlerine, panoramik asansörlere ve insan asansörlerine ve de yük asansörlerine biz kabin imalatı yapıyoruz. Ve bizim yaklaşık olarak on beş taneye yakın bayimiz var. Biz bu bayilere A'dan Z'ye malzeme tedarikinde bulunuyoruz. Tabii bu e, paket anlamda malzeme tedariki olduğu için onların da avantajına geliyor. Neden? Eskiden bilirsiniz bilgisayarlarda bir toplama bilgisayarlar vardı, bir de marka bilgisayarlar vardı. Şimdi bizim Türkiye'de en büyük sıkıntımız şu. Bütün asansör paket malzemelerinde toplama olması bir e, montajcı açısından bir sıkıntıdır. Biz ne yapıyoruz? Bir montajcıya şunu diyoruz. Kardeşim kabin burada, otomatik kapısı burada, e, kumanda panosu burada ve bunlar birbiriyle e, uyumlu olarak çalışacak şekilde tasarlanmış. Motor ve ray haricinde bütün imalat kendi firmamız bünyesinde yapılmaktadır.
Firma, üretim kapasitesi, güçlü argesi, istihdam ettiği kişi sayısıyla her yıl hızlı bir büyüme kaydediyor.
Tesisimizde imalat kapasitesi olarak yaklaşık aylık yetmiş ile seksen civarında bir asansör e, kabin imalatımız var. Onun yanında bir o kadar kumanda sistemi, yaklaşık olarak beş yüz ile yedi yüz arasında da aylık kapasitede kapı imalatımız var. Tesisimizde e, yaklaşık yetmiş kişilik bir istihdam sağlıyoruz. Üretilmekte olan asansör ürünleri yaklaşık olarak Ege bölgesinde diyorum yirmi ila yirmi beşe yakın bayi tarafından kullanılmaktadır. Amacımız burada bayi sayımızı arttırmak, yaklaşık elli altmışa çıkartmak ileriki hedeflerimiz içerisinde. Şu anda asansör alanında da ciddi anlamda kalifiye eleman sıkıntısı var. Biz bunların üstesinden eğitimle gelmeye çalışıyoruz. Firmamız bünyesinde yaklaşık olarak yüzün üzerinde asansör montaj ustası yetiştirdiğimizi düşünüyoruz eğitimlerle. Firmamız bünyesinde Ar-Ge çalışmaları devam etmektedir. Özellikle elektronik alanında, elektronik alanında, asansör kumanda panosu alanında ve invertör cihaz alanında şu anda Ar-Ge çalışmalarımız devam etmektedir. Gelişen ve büyüyen ülkemizde daha çok yatırım, daha çok istihdam ile ülke ekonomisine daha çok katkıda bulunmayı planlıyoruz. Hükümetimizin koymuş olduğu iki bin yirmi üç hedefleri arasındaki beş yüz milyar dolarlık ihracat rakamları içerisine biz de Anadolu firması olarak bir nebze katkıda bulunmayı planlıyoruz.